Sebebi bilinmeyen baş ağrısı, migreni, özellikle tek taraflı auralı, aurasız migreni olan hastalarda, kadınlarda adet döneminde, regli döneminde özellikle ağrıların arttığını klinik tecrübeyle sabit gözlemliyoruz. Bunun çeşitli sebepleri bulunmaktadır. Hem endokrin açıdan hem boyun mekaniği açısından servikojenik baş ağrısı olabiliyor. Özellikle sebebi bilinmeyen baş ağrılarında endokrin sistem değiştiğinde, özellikle regli döneminde hormonlar, östrojen, progesteron arasındaki dengenin değişmesiyle ağrıların arttığını biliyoruz. Burada osteopati, manuel terapi veya kraniosakral terapiden mutlaka profesyonel destek almalarını öneririz. Ayrıca eğer regli döneminde, adet dönemiyle birlikte artan azalan bir baş ağrısı veya migrenden bahsediyorsak bununla ilgili yine gerektiği zaman kadın doğum uzmanına da yönlendirilmesi gerekmektedir. Bunun bu şekilde multidisipliner yaklaşılması gerekmektedir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.